Ayşegül Hanımcığım, menüyü nasıl buldunuz?
Buyurun. Menü orta yani. Ha, evet, orta şeylikte.
Orta. Yani programın ilk güne yarışır şöyle dolu dolu hamaratlık gösteren bir menü değil mi?
Ha yok, e, bence yani ç- çorbası biraz hafif. E, Gerçi yemekler yani hafif diye bir şey yoktur. Yemeğe başladığın zaman her şey zordur ama e, bir çorbası mesela e, rosto biraz e, şey ama onda biraz meşakkati vardır. Buzdolabına girer çıkar işte. Şey, o biraz ağır ama öteki türler çok şey değil.
Peki siz yarışmada olduğunuzun farkında mısınız?
Evet, farkındayım.
Biraz fazla iyi niyetli olduğunuzu söyleyenler var masada. Genel olarak konuşuyorum.
Nasıl iyi niyetli?
Yani genel olarak programda olduğunuzun farkında değil misiniz galiba? Hmm. Neslihan Hanım, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Arkadaşlarınız fazla mı iyi niyetliler program?
Fazla iyi niyetliler bence.
Daha yarışmanın birinci günü bakacağız yani yemek yememişiz. Yani eleştiriyoruz en azından bizi de.
Yarışmada olduklarının farkındalar mı rakipleriniz?
Hayır.
Kendisinden göreceğiz performansı.
Evet yani.
Aynen.
E, Neslihan Hanım
Yarışmada.
Evet.
performansından emin olduğu için zaten karşısına dişli rakip istiyor.
Ya emin
Aynen.
Dişli.
olmayan kimse zaten bu sofraya oturmuyor Kadir Bey. Herkes emin kendinden.
Hmm. Peki siz fazla iyi niyetli olduğunuzu düşünüyor musunuz yarışmada?
Hayır, yani hakkı neyse o verilecek.
Yarışmada olduğunuzun farkındasınız da.
Tabii ki farkındayım.
Ayşegül Hanımcığım, sofrayı nasıl buldunuz?
Sofra sade, masa biraz küçük olduğu için yani her şey biraz iç içe girmiş ama güzel. Heyecandan e, çatallar şöyle, bıçaklar böyle olması gerekiyor ama başkalarınkilerde hiçbir sıkıntı yok. Güzel. Bardakta bu su bardağı, su bardağı şu mu?
Evet.
Ha, su bardağı şöyle olması lazım. Bu da böyle ama bir sıkıntı yok. Güzel.
Sizin için sorun değil.
Evet, yok. Benim için bir sorun değil.
Peki.
Yani hey, ha onlar sizin.
Ha bunlar benim. Bunlar aynen bunlar benim. Pardon, ben size bakmaktan bardağa bakın.
<laughs> Evet, he, yani masa küçük olduğu için ben de şey yapamadım.
Onlar benim bardaklarım.
Şöyle güzel yani. Çok şey değil. Masa benim için çok da şey değil. Güzel olmuş.
Çok önemli değil mi sizin için?
Önemli de heyecandan bu böyle olmuştur.
Şimdi siz bugün heyecandan diyorsunuz ya, bir ikinci, üçüncü gün olduğunda da eğer heyecandan, heyecanı görmeyip direkt eksikleri sayarsanız bu sefer yorumlar size döner, onu baştan söyleyeyim.
Ah,
Ya biz de sizin bardağınıza dikkat edeceğiz mesela haliyle yorumdan sonra.
tabii ki edeceksiniz. E, ne diyorum ama bak e, masa küçük diyorum. Mesela Kadir Bey'le benim bardağım sıkışmış. Onu demek istiyorum. E, yani bu bir heyecan. Birinci gün. Yani sizin bak çatalınız tam e, doğru. Benimki böyle olmuş. Şimdi ben de düzelttim ya.
O da heyecandan yani.
Çok heyecandan diyorum yani,
Telaştan.
Sence büyük bir eksik mi Esra?
evet.
Bence değil.
Yok, bence de değil de yani şey yapıyorum.
Herkesi idare etme gibi bir huyunuz varmış, doğru mu?
O eskiden de şimdi çok <laughs>
Eskiden de. Bu hafta masayı idare edemez misiniz?
ya
Peki idareden kastınız hani idare bir geçinme anlamında kullanılır, bir de böyle ortayı yönetme anlamında. Sizinki hangi anlamda?
Vallahi benimki iki anlamda da ben çaktırmadan idare ederim yani.
İki anlamda da.
Öyle bir özelliğim vardı.
Çaktırmadan yarışmacıları bu hafta idare edebilecek misiniz?
Bakalım göreceğiz, bilmiyorum.
Bakalım göreceğiz. Pek Neslihan Hanım'ın idare edilecek bir tarafı yok gibi geliyor bana. Öyle birinin böyle elinin altına girebilir misiniz Neslihan Hanım?
Evet. Hayır, mümkün değil.
Bakalım.
Yorumlarla, tatlı sözle.
Hayır.
Hayır. Peki siz niye bu kadar sivri, bu kadar iddialısınız?
Mümkün değil.
Merve Hanım dedi ya, yani herkes tabii ki de iddialı.
Herkes iddialı tabii ki ama yani gerçekten hamarat olduğumu düşünüyorum. Öylesine katılmadım yani.
Bu masada böyle bir farklılığınızın olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Kendime çok güvendiğim için
Bir farklı olduğunuzu düşünüyorsunuz.
düşünüyorum.
Hangi konuda?
Öyle yani şöyle hani izlerken oturup da böyle aa ben de gideyim de şu programa bir çıkayım demedim. Gerçekten bir gün böyle temizlik yapıyorum. Gerçekten dedim bu program bana göre yani ben çıkma.
İlham perileri geldi.
Biri dedim temizlik yaptığım için, yemek yaptığım için, hani güzel uğraştığım için bana madalya takabilir. <laughs>
İnşallah Cuma günü kime gider bilmiyorum.
İnşallah.
Bir de Neslihan Hanım çalışan kadınların hamaratlığını göstermek için bir nebze de buraya gelmiş.
Bakalım. Evet, çünkü ben çalışıyorum. Artı küçük bir bebeğim var. Ona rağmen her zaman pırıl pırıl ev ve sürekli yemek yapan bir insanım.
Peki Merve Hanım dedi ki bu bir iddia, bakalım evinize gelince göreceğiz o
Göreceğiz.
Evet.
kadarını.
Aynen.
Evet Neslihan
Sofrayı nasıl?
Çalış ama parantez içinde çalıştığımı unutmayalım.
Hanım.
<laughs> Ben bunu çalışarak yapıyorum.
Bu sizin için bir önem arz ediyor mu?
Peki.
Benim için hamaratlık.
Hani Gülizar Hanım?
Yok.
Fa- arz etmiyor benim için.
Yok, arz ediyor. Yani
Arz ediyor mu?
Ya hamarat bir insan hem çalışıp hem de evini de yönetebilir.
evet, hem çalışıp hem ev işini idare etmek gerçekten kolay bir iş değil. E, altı yıl çalıştım.
Ben de çalıştığım için
üç ay önce işten ayrıldım.
Bir nefes aldın mı?
e, biliyorum.
E, tabii ki bir nefes aldım. E, ama evde olmakla çalışarak e, hem çalışma hayatı hem ev hayatını yönetmek daha zor
Daha koordine.
Bir de Esra'ya soralım.
tabii ki.
Esra şu anda ev hanımı, bir tane çocuğum var. Çalışmak mı daha zor, ev hanımlığı mı daha zor?
Ya ikisi de zor.
İkisini bir arada yürütmek
İkisi de zor.
Evet ya ikisini bir arada yürütmek gerçekten zor.
zor.
Ekstra işe gittiğini düşün.
Yani ben bir müddet çalıştım, çalışma şeyim olduğu için oradan bir biliyorum.
Daha programlı olmalı.
O çok zor. Bir de küçük çocuk olmak da daha da zor.
Evet.
Bence bu biraz e, kocayla alakalı bir şey. Eğer evde iş, işe yardım eden, ev işinden anlayan bir kocanız varsa hem çalışıp hem evi idare etmek biraz daha kolay.
Koca.
Ama işten gelince hazır sofra bekleyen, bulaşık yıkamayan ya da ne bileyim önüne çay isteyen bir kocanız varsa çalışıp bir de ev hanımı olmak tabii ki fazla fazla zor. O aşırı bir hamaratlık istiyor.
Aynen öyle. Evet.
Masayı beğendiniz mi Neslihan Hanım?
Ben beğendim. Gerçekten e, sade, göz yormayan ve çiçek bence çok güzel. Ne büyük ne küçük. Bir, hani birbirimizi görebiliyoruz.
Hanımefendinin eşi yolladı çiçeği de bu arada.
Evet.
Hmm, çok güzel.
Çok güzel gerçekten.
Teşekkür ederim.
Artı puan.
Sabahki kahve sunumunu beğendiniz mi Neslihan Hanım?
Beğendim aslında. Kahve sunumu çok güzeldi. Ama sehpası biraz kirliydi. <laughs> O
Kirli
Yok,
dikkatimi çekti.
miydi?
kirli değildi.
Allah'tan temizliğe biz puan vermiyoruz. Verseydik sıkıntı.
Yok yani kirli değildi çünkü kovanın su döküldüğü için o lekeler orada kaldı, çıkmıyor. Kadir Bey de uğraştı çıkıyor.
Bana çıkacak bir leke gibi gözüktü. Uğraştınız,
Kadir Bey de
Turuncu
baktınız mı?
çok uğraştı.
lekelerden mi bahsediyorsun?
Yok, orta sehpanın orada gördüm ben de lekeler ama hani çok Olabilir.
Turuncu muydu, lila mıydı?
Şimdi bu konsolun üstünde var dezenfektan dökülmüş.
Ufak çünkü bu evde.
Ha, çıkmayan bir şeylerse evet o normal olabilir.
Dezenfektan lekeleri vardı bu taraflarda. Onlar ne lekesiydi sehpanın üstündekiler?
Tam önümde duruyordu çünkü.
Tütün kolonyası.
Sen kolonya kullanma.
Orta sehpa.
<laughs> O yüz yaptı. Yoksa yani toza dikkat ederim öyle şeyler.
Peki Merve Hanım siz nasıl buldunuz masayı?
Yani masa sade, şık. Benim en azından çatalım, kaşığım, bıçağım doğru konumlandırılmış. Ben çiçeği çok yakıştıramadım masaya ama eşinin ince düşüncesinden dolayı tebrik ediyorum kendisine.
Teşekkür ederim.
Ben de eşimden aynı bir performans bekliyorum bu arada.
Peki si- İnşallah.
<laughs> Benim, benim eşimin abisi çiçekçi, mutlaka bunun e, <laughs> çok daha fazlası gelecek.
Yoksa çekeceği var. Size güzel bir çiçek gelir inşallah. Merve Hanım ayakkabılarınız ne renk?
Siyah.
Siyah. Sizin?
Lacivert.
Sizin?
Gri.
Kırmızı.
Ha kırmızı.
Ne? Ne oldu?
Ah kırmızı ayakkabılı kızı buldum, şükürler olsun.
Ne oldu?
Mutfak boyunca isminizi dile getiremedi Esra Hanım. Kırmızı ayakkabılı kız, kırmızı ayakkabılı, kırmızı ayakkabılı. Kül kedisi gibi. Dedim ki masada dedim hani kimden dedim çekinirsin? Bir dedi senin yanındaki hanımdan, bir dedi de kırmızı ayakkabılı kızdan.
Kırmızı ayakkabılı.
Kırmızı ayakkabılı siz, benim yanımdaki de siz.
İyi yine.
Evet.
Sen niye bu tarafı kendine rakip görmedin de o tarafı kendine
İşte iyi ki kırmızı giymişim.
E, sıcakkanlı görmüştür.
rakip gördün? Onlar
Ya
Yok canım, biz soğuk muyuz Ayşegül Hanım?
soğukkanlılar mı?
Vampir değiliz canım.
yani Neslihan Hanım'ın biraz yani çorbamdan bir şey yaptığı için
Çocuğuma yapıyorum dedi.
Ha, yorum yaptı diye.
evet o biraz şey oldu.
Evet.
Ondan
Sinirlerini mi bozdu yoksa bu kadından çekeceğim mi var dedin?
sinirlerim biraz bozdu değil.
Sinirlerini bozdu.
Aman panik atan benim yüzümden.
Yok olmaz. <laughs> Yok.
Olsun aman.
Merve Hanım'dan peki yani çekindin mi rakip mi gördün kendine?
Sıkıntı değil. Rakip gördüm.
Rakip gördün.
Bence de. Yani sofradaki herkes rakip görmeli beni.
Evet.
Hmm, ama Neslihan Hanım kimseye rakip görmüyor.
Ya o onun bileceği iş.
Ya hepiniz rakibimsiniz tabii ki.
<laughs>
O ayrı bir şey. Ama hani kendime gerçekten güveniyorum yani.
Ama şu süre zarfında yetiştirmek çok zor.
Kendine güvenmek ayrı bir şey ama şöyle baktığında ya Ayşegül abla da pek bir şey heybetli, ne bileyim becerikli duruyor.
Ya şöyle de bir şey var. Henüz tanışmıyoruz.
Sanki ondan bir korkuyorum gibi demedim mi?
<laughs> Henüz tanışmıyoruz. Bakalım.
Zaman
Tanıdıkça.
Çok da büyük de konuşmayayım, evet.
gösterecek yani biraz dediği gibi Esra.
Peki. Neslihan Hanım hafif hafif geri çekilmeye başladı. Dur. Ne, Gülizar Hanım siz nasıl buldunuz masayı?
Evet. Masa güzel. E, tabak ve bardak uyumunu çok sevdim. Normalde desen sevmem ama e, desen e, tabaklarda çok tercih etmem.
Evin genel ahengi nasıl?
Ama güzel.
Ama hep tabaklar desenler.
Zarif duruyor bardaklarda.
Fark ettiyseniz evin genelinde bir gold.
Varak. Evet, bir varak hakim eve.
Evet, evet.
Çelik tencerenin kulbundan tuzluğun modeline kadar, yani kaşıktan
Varak, e, varak. Aa, evet.
Seviyor demek ki.
çatala kadar seviyor. Eşi de mobilyacı olduğu için yani
Avantgard.
Ha,
Ha.
sehpaların motifinden vitrinlerin çizgisine kadar bir varak varak varak.
evet, evet, evet.
Evet.
Gerçekten.
Çiçeği de pek
Gold
Göz yorucu ama.
beğenmedim.
sevdası.
Çiçeği sofraya mı uyduramadı?
Yani tabii ki eşinin e, güzel bir jest yapmış kendisine ama çiçek yani Pek
Çok uygun
Çiçek
beğenmedim.
olmamış masaya.
bekler miydin peki sofrada?
Çiçek tabii ki beklerim ama ben daha sempatik şeylerden hoşlanırım.
Canlı olmasından mı hoşlanmadın?
Sempatik. Çiçeğin sempatiği nasıl oluyor?
Yani böyle hayır
Yoksa espri mi yapıyor?
Ne kadar sempatik.
Anlamadım.
şöyle mesela bu saksıda değil de yani daha
Kadir Bey, ben ocağı kurayım.
Tabii çorbanı yakabilirsin.
farklı bir konumlandırılabilir diye düşünüyorum.
Sofraya uyduramadın.
Tabii daha e, kullan şeyle kullanışlı.
Belki varaksız diye gözüne boş gelmiş olabilir.
Aynen. <laughs> Vara yok.
Aynen.
Evet, Gülizar Hanım da biraz eleştirileri sertmiş galiba, doğru mudur? Sert eleştiri mi yapıyorsunuz?
Yani yaparım.
Yaparsınız.
<laughs> Yaparım.
Bugün biraz sabah Neslihan Hanım'a göre daha sessizdiniz köşede olduğunuz için.
Eğer evet evet sessiz kalırım.
Sessiz kalırsınız.
Ama
Gününüzde
Ben çok sanmıyorum Gülizar Hanım'ın sessiz kalacağını ya.
patlayınca da kötü patlarım. <laughs> Öyle mi?
Yok.
Evet.
Mm-mm.
ben hani
Samimi gibi gözüküyor ama
Ben evet.
samimi gibi gözüküyor. Normalde
Oo.
sempatik gibi ama yerden yere vuracakmış gibi bir havası var.
Vurmam.
gününde göreceğiz bakalım.
Kimseyi kırmam normal şartlarda ama
Bence çiçek çok güzel şöyle renk olarak yeşil renk. Mesela yemeklerinde çi- renklerinde dili vardır yemek olaylarında. Mesela kırmızı e, ye kaç hemen çabuk çabuk ye git. Sarı sakin biraz sakin şekilde ye git. Evet öyledir.
evet ilginç.
E, evet tabii
Yemeklerin renginde.
Yemek ben onu daha farklı bir versiyonunu biliyorum.
yemek dilinde yemek dilinde renklerin dili vardır.
O zaman biz de çorba içerken kırmızı şimdi kalkın gidin mi demek istiyor?
Hayır, burada kırmızı yok. Ben çiçek olarak diyorum. Mesela renkler çok
Ha, çiçek.
Renklerin dili vardır.
güzel.
Teşekkür ederim.
Evet, bu kabın içi o
Yemek
Renkler deyince.
güzel. Sarı da güzel.
yorumunu yap.
Kırmızı olduğu zaman mesela e, mutfaklarda kırmızı sarı olduğu zaman o sürekli yemek yapma hissidir. Mesela restoranlarda olduğu zaman kırmızı renk, dikkat edin bütün restoranlara.
Bizim tek bildiğimiz renk bilgisi üç kuruş fazla olsun kırmızı olsun. Diğer kısımlarını bilmiyoruz.
Ha, o da ilginçtir ama şey olarak güzel yani çok güzel.
Yeşil olsun. <laughs> Yeşil.
Yeşil, sarı.
Peki. Rakiplerinin yorumları nasıl? Hoşuna gitti mi?
İyi yani hoşuma gitti.
Değil mi? Biraz böyle güzel sakin sakin geldiler ama bakalım yemekler için ne diyecekler. Köz biber, şey köz demişim pardon. Neydi çorbanın adı?
Kırmızı biber, ay, kapya biber çorbası.
Peki o zaman başlayalım çorbalarımızdan. Şöyle verelim taslarımızı.
Şöyle tabakla alayım Kadir.
Tabakla verelim buyurun.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.